Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün 2 Ekim 2022 Pazar günü Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği olarak Afganistan'da Güney Türkistan bölgesinde Cevzican vilayetin Akçe ilçesinde Gumarık köyünde gelmiş bulunmaktayız. Bugün buraya Konya İçeri Çumra'dan Fatıma Kocagir ve ailesinin ölmüşlerinin ruhu için 303. Su kuyusunun hayratını başlatmaya gelmiş bulunmaktayız. Bu su kuyusu bu köyde önemli bir ihtiyacın giderilmesini sağlayacaktır inşallah. Ve bu su kuyusundan buranın köylüleri ve cami cemaati de istifade edecektir. Rabbim bu köylülerin ve cami cemaatin sıkıntılarını giderdiğiniz için sizlerin de sıkıntılarınızı gidersin ve Rabbim ölmüşlerinizin mekanını ve makamını cennet eylesin. Amin. Rabbim siz değerli bağışlarımızdan razı olsun. Sondaj çalışmasını başlatıyoruz. Hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.